Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dün akşam Fed toplantısı vardı. Powell'ı dinledik. Powell'ın söylediklerinde çok önemli bir sürpriz yoktu. Sadece Haziran ayında bilanço azaltma hızını 60 milyar dolardan 25 milyar dolara düşüreceğini söyledi. Bunun anlamı 35 milyar dolar daha fazla para her ay itibariyle piyasada kalmış olacak önceki aylara göre. Böyle bir değişiklik oldu. Bunu altcoin'ler tabii ki iyi karşıladı. Altcoin'lerde olumlu bir hareket oldu. Onun dışında faiz indirimi şu anda hala Eylül'de fiyatlanıyor. İlk faiz indiriminin Eylül'de olması bekleniyor. Ancak şey olursa, eğer işsizlikte bir yükseliş gözlemlenirse Fed Temmuz'da da faiz indirebilir. İlk faiz indirimini Temmuz'da yapabilir. Öyle olursa bu yıl iki faiz indirimi olmuş olabilir. Tabii hani şu ilk faiz indirimi olsa biraz daha piyasa, kripto piyasası rahatlayacak. Şimdi bir Bitcoin grafiğine bakalım. Bitcoin tarafında çok bir değişiklik yok dünden bu yana. Hızlı bir düşüş yaşadık. 8 haftalık ortalamanın altına düştüğümüzde zaten biraz sıkıntı olduğunu anlamıştık. Çünkü böyle olduğunda genellikle şu 20 haftalık ortalamaya kadar geliyor fiyat. Şu anda 55.288'de bu 20 haftalık ortalama. Ama burada da bir ihtimal eğer şey olmazsa, destek bulamazsa 50.000 55.000 aralığına Bitcoin fiyatı gelebilir. Biraz hani şu hızlı yükselişten sonra azalan tepeler, gerileyen tepeler gördüğümüz için burada şeyin tekrardan bu trendin dönmesi için bence epeyce bir zamana ihtiyacımız var. Hani bir temelde likidite de destekleyici olmadığı için piyasa hakkındaki genel olumsuz görüşümü ben koruyorum. Ethereum'a kısaca bakacak olursak, Ethereum'da da 8 haftalık ortalamanın altındayız. Hatta 20 haftalık ortalamanın altına da gelmiştik. Ama şu son Bir hareket, yukarı bir hareket denedi Ethereum. Ama orada da kısa vadeli görünüm çok bence parlak değil. Bu RSI, haftalık bazdaki RSI piyasanın yönünü, trendi gösteriyor. Bu RSI 50'nin üzerine çıkmıştı. Ne zaman? Ekim'de. Ondan sonra biz 1660'tan böyle 4000'e kadar bir rally yaşadık. Sonra oradan sonra düşüş trendine geldik. Şu anda RSI 52'ye geldi. Bu muhtemelen buradan dönmesi düşük bir ihtimal. Bu buranın aşağısına gelebilir ve Ethereum bir süre daha gerileyebilir. Bu sadece Ethereum için değil, bütün altcoin'ler için geçerli. Böyle bir durum var. Benim tezim bu. Ama hani her ne kadar önümüzdeki birkaç ayda Ethereum'un zayıf performans göstereceğini düşünsem de Ethereum hakkında uzun vadede son derece iyimserim. Şimdi bu Ethereum Bitcoin grafiği bu 2016 yılından beri gösteriyor. Ethereum'un başından, yani başlangıç zamanlarından itibaren. Ne görüyoruz burada? 2017 yılında çok sağlam bir rally görüyoruz. 2021 yılında çok sağlam bir rally görüyoruz. Muhtemelen 2025 yılında da çok sağlam bir rally göreceğiz. Burada işin esprisi şurada dipler yükseliyor. Yükselen dipler var. Bu bizim altcoin'lerde böyle Bitcoin'e karşı çok sık görebildiğimiz bir konu değil. Hani genellikle azalarak yok oluyorlar altcoin'ler. Bitcoin'e kıyasla bakıldığı zaman bir boğa sezonunda parlıyorlar. Daha sonra azalarak yavaş yavaş gerileyerek birer zombi coin haline geliyorlar. Ethereum bunun istisnalarından. Başka istisnalar da var. Mesela ilginçtir. Dogecoin Bitcoin ile başa baş gidiyor. Ethereum gibi böyle yükselen tepeler yapamamış ama başa baş gidiyor. O da ilginç. Tabii ki hani diğer bir örnek, başarılı bir örnek Solana. Solana da önce 2021 boğa piyasasında Bitcoin'e karşı değer kazanmıştı. Bu yılda daha altcoin sezonu başlamadan Bitcoin'e karşı değer kazandı. Ama burada hani Solana'da şöyle bir durum var. Ethereum bunu 3 kere başardı. Yani 3. boğa sezonunda da hala geçerli bir coin olduğunu gösteriyor. Solana daha ikincisinde, üçüncüsünde ne durumda olacak onu göreceğiz. Yani tabii ki Solana açısından da benim pozitif görüşlerim var. Dolayısıyla hani Ethereum uzun vadede önemli bir coin. Risk getiri anlamında. Yani aldığım riskle getiriyi kıyasladığımda bence bütün kripto dünyasında birinci. Hani gerçi şöyle bir durum var. Bizler hepimiz altcoin'ciyiz. Çoğumuz. Çünkü altcoin'lerde yüksek çarpanlar var. Hani Bitcoin belki bizi milyoner yapmaz ama altcoin'ler bizi milyon dolarlık hale getirebilir yani. Ama altcoin'lerin de dezavantajı mesela şu Ethereum Bitcoin grafiğinde de görüyoruz. Bu diğer altcoin'ler için de geçerli. 2017'de yükselmiş, 2021'de yükselmiş. 4 yılda 1 yıl yükseliyor. Ethereum'a karşı 4 yılda 1 yıl yükseliyor. Bitcoin'e karşı. Altcoin'ler Bitcoin'e karşı 4 yılda 1 yıl yükseliyor. Ethereum'un şöyle bir avantajı var. 1 yılda şey kalıyor. Yine o boğa sezonunun izleyen yılda da yine yatay kalmayı başarıyor. O da Ethereum'un gücü işte. Diğerleri onu da tabii ki başaramıyor. Böyle bir durum var ama her şeye rağmen risk getiri anlamında likidite destekleyici olduğu anda Ethereum güçlü bir performans sergiliyor. Şu anda işte şu şeyden bu yana, 2022'den bu yana likidite destekleyici olmadığı için Ethereum'da Bitcoin karşısında değer kaybediyor. Ben hani bir süre daha, 1-2 ay daha böyle değer kaybedebileceğini düşünüyorum. Şu düşüş Bitcoin'e karşı değer kaybı hızlanırsa belki şuradan dönebilir. 0.05 parite 0.04'ten dönebilir mesela. Ethereum'un önemli problemi ölçekleme problemiydi. Yoksa hani en büyük uygulama çeşitliliği Ethereum'da. Güvenlik var. Hacim var. Ama 2021 yılında gördük ki böyle ilgi çok büyük olduğunda işte NFT'ler, DeFi'ler filan böyle yeni konseptler bir sürü ortaya çıktı.
Ethereum tıkanma noktasına geldi. Şeyler çok arttı. Ama onun da çaresi bu Layer 2, katman 2 blok zincirleriyle bulundu. Bu gördüğümüz tabloda Ethereum'un başlıca katman 2 ağlarını ve onların istatistiklerini görüyoruz. Şimdi mesela 100 binin üzerinde kullanıcısı olan çok sayıda burada ağ var. Polygon var, Arbitrum var, Base var, Scroll var, ZK Sync var. Hani Mantle'da 80 bindeymiş. Blast 66 bindeymiş. Bunlar önemli sayılar. Ethereum işi Layer 2'ler üzerinden götürüyor. Ayrıca şöyle bir durum da var. Bu Layer 2'lerin, Arbitrum'un, Polygon'un, Optimism'in altyapıları var. Bunlar yeni Layer 2 üretme altyapıları. Mesela Base, Amerikan Coinbase şirketinin yeni oluşturduğu Base şeyi, Layer 2'si bu Optimism altyapısı üzerinde geliştirildi. Dolayısıyla hani böyle belli amaçlar için optimize edilmiş katman 2 blok zincirlerini üretmek de kolay hale geldi. Bu da Ethereum'la rekabet etmeyi acayip derecede zorlaştıran bir faktör. Böyle bir şey gibi. Blok zincirleri portföyü var. Seç beğen, istediğini kullan gibi bir durum var. Ethereum'da. Bu Ethereum'un konumunu çok güçlendiriyor. Dolayısıyla böyle bir durum var. Ethereum'un enflasyonu bu şeyler, işlem ücretleri yakımda kullanıldığı için yakın zamana kadar eksiydi. Şu son zamanlarda piyasa biraz zayıf gittiği için, piyasada bir karamsarlık hakim olduğu için enflasyon da şu anda %0,5 seviyesinde. Son 7 güne göre hesaplarsak, son bir aya göre hesaplarsak %0,2 seviyesinde. Ama nereden bakarsak bakalım Ethereum'un enflasyonu düşük. Ve enflasyon düşük, bazen eksi ve sürekli altyapısı gelişen bir ağ. Yani o bakımdan çok cazip bir yatırım alternatifi olarak karşımıza çıkıyor. Gaz ücretleri Ethereum'un katman ikilerinde Dencun upgrade ile ciddi ölçüde azaldı. Şimdi birçok Ethereum Layer 2 ağı üzerinde 1 sente, 2 sente işlem yapabilir hale geldik. Bu da Ethereum açısından bayağı iyi bir gelişme oldu.
İki tane önemli yine Ethereum ekosistemini ilgilendiren önemli gelişme var. Trend diyebileceğim gelişmeler. Bir tanesi bu restaking konusu. EigenLayer adında bir altyapı ortaya çıktı. Bunun 10 Mayıs'ta da şey olacak. Airdrop olacak. Bayağı önemli bir gündem maddesi. EigenLayer'ın esprisi Ethereum'u restake etmeye, yeniden stake etmeye hizmet ediyor. Ne demek? Bir Ethereum'u stake ettiğimizde biz getiri elde ediyoruz. Diyelim ki %3 elde ediyoruz. Restaking protokolü sayesinde Ethereum'u aynı zamanda aynı Ethereum'u diyelim ki herhangi bir DeFi uygulamasında, merkeziyetsiz finans uygulamasında teminat olarak da kullanabiliyoruz. Böylece stake etmek de aslında o ağı güvenliğini sağlamak için oraya teminat yatırmak gibi bir şey. Şimdi aynı hem ana ağın hem de uygulamanın başka bir uygulamanın protokolünün teminatı olarak Ethereum'u kullanabilir duruma geliyoruz. Bu EigenLayer'ın sağladığı altyapı sayesinde ve bu Ethereum'dan elde edilen getirinin yaklaşık iki katı, staking getirinin yaklaşık iki katı olmasını sağladı. Böyle bir durum var. Restaking böyle. Ayrıca bir data availability konusu var. Bu da işte modüler blok zincirleri konsepti. Veri erişilebilirliği. Layer 2'ler, katman 2'ler verilerini ana ağ üzerinde tutuyorlar normalde. Konsensus da ağ üzerinde oluyor. Katman 2'ler sadece yürütme işini yapıyorlar. Katman 2 blok zincirleri. Bu EigenLayer'ın Data Availability çözümü sayesinde EigenLayer verileri kendi üzerinde tutabilecek ve böylece Ethereum üzerindeki yük azalmış olacak. Bu da yine Ethereum'un ölçeklenmesine önemli bir katkı sağlayacak bir inovasyon olarak karşımıza çıkıyor. Böyle. Hani özetleyecek olursak hani orta uzun vadede risk getiri anlamında Ethereum oldukça iyi bir seçenek. Yeter ki piyasada risk iştahı biraz olsun. Şimdilerde olduğu gibi, son 2 yılda olduğu gibi piyasada likiditenin azaldığı ve risk iştahının hiç olmadığı durumlarda tabii ki Bitcoin öne çıkıyor. Ama daha normal koşullar altında Ethereum risk getiri anlamında çok önemli bir coin. Her portföyde mutlaka bulunması gereken bir coin. Evet. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızı da yaparsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın.